Herkese sevgiyle merhaba. Nasılsınız? Tamam, şimdi konumuz gülümse ki gülümset ya. Siz de gülümseyin ki gülümsetin beni, ben de gülümseyin ki sizi gülümseteyim. Uygulamayla başlayacak, 2 dakika sürecek. Hazır mıyız? Uygulama konusunda harika. Hemen şimdi bana bir sallayın, el sallayın, evet. Sonra birbirinize de el sallayın. Şöyle birlik, beraberlik, birbirinize. <laughs> İyice dönün, dönün. Arka taraf yok mu? Arka taraf. Evet, arka tarafa da sallayın. Çok güzel. Şimdi diğer uygulamamız. Hemen ellerimizi birleştiriyoruz.
Karanlık kalır. Onun için şunu indir, tamam mı çocuğum?
Sanki bir yemeğe dermiş gibi. Bir ikisini birleştiriyoruz, açıyoruz diğer avuç içi.
Heh. Bu etrafta ışıklar yandı ya.
Birleştiriyoruz, açıyoruz diğer avuç içi. Birleştiriyoruz. Göğüs hizasında yapalım biraz. <laughs> Evet, çok güzel. Evet, şimdi hızlanıyoruz. Şimdi hızlanıyoruz. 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 Haydi hızlanmaya çalışın. Güzel. Sallıyoruz. Yine <laughs> sallıyoruz. Çok güzel. Şimdi bir tane daha. Birazcık zor ama bakalım yapabilecek misiniz? Eller göğüs hizasında. Bir tanesinin işaret parmağı, bir tanesinin serçe parmağı. Harika. Hop deyince değiştiriyoruz. Aa, hop deyince değiştiriyoruz. Gülmek serbest. <laughs> Haydi. Hop deyince değiştir. Güzel. <laughs> Yok, tamam. Hop deyince değiştiriyoruz.
Ama zaman zaman abi, zaman zaman çıkman lazım abi.
Yapabilirsiniz. Hop deyince değiştiriyoruz. Hop deyince de güzel. Silkeledik.
Tamam sen kal, tamam fark etmez.
Silkeledik. Bir de şimdi A sesi çıkartacağız hep beraber yüksek.
Ben gelip çıkayım. Şuraya bakalım. Adam hareket edecek çünkü.
A. Ya, muhteşem katılımınız için. Biraz uzatıyoruz. A. Muhteşem. Bu tarafa doğru dönüyoruz hep beraber. Göğsünüzü hemen verin. Hemen dönün, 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 dönün. İkişerli olmaya çalışın. Uzak kalanlar hemen yaklaşsın. Bir arkadaşımız, öndeki arkadaşımız A diyecek ki herkes öndeki olmuş oluyor. Sırtına vuruyoruz. Ama şu şekilde hafif bombe yapıp A dediği zaman. Hazır? Haydi bakalım. A diyor herkes. Sırtının ortasına. Sırtının ortasına. Sırtının ortasına. 4 daha. 3. Sert vurun. 2, 1. Diğer tarafa. Diğer tarafa dön. Çok güzel. Hazır. Güzel. Dönün diğer tarafa. <laughs> Olsun. Hazır. Evet, duymuyorum. Duymuyorum. Aa! Bravo. Kendinizi bir alkışlayın. Bravo. Ben hayatımı ilk önce gülümsemeye, daha sonra da gülümsetmeye adadım. Gördüğünüz gibi espri yok, en ufak bir fıkra yok. Neden gülümsüyoruz? Çünkü motion, emotion. İngilizce'de çok özel iki tane kelime var. Kökleri hareketten geliyor. Eğer motion'ı değiştirirsek, yani hareketi değiştirirsek, duygu ve düşüncelerinizi değiştirebileceğimi buldum.
Ve bu benim hayatımla da ilgili, hayatımı çok özel bir şekilde anlatmaya başlayacağım. Eğer diyorum ki ben hareketlerinizi şu anda ilk geldiğimden, sahneye çıktığımdan çok daha güler yüzlüsünüz. Doğru mu? Evet. Çünkü duygu ve düşünceleriniz değişti şu anda, daha rahatız. Doğru mu? Güzel. Şimdi bütün hayatım boyunca herkes barış istedi. Ama hiç ülkemizde ya da dünyada savaş, zulüm, öfke, kan, nefret hiç kesilmedi. Herkes benim çevremde, herkes barış istiyor ve gördüğüm herkesin aklında ve ağzında barış var. Kimse silahları bırakmıyor. Ben bazen diyorum ki lütfen hiç ölümünde gülerken hep gülümsemeye adadım ya. Bir ölünün şöyle olduğunu gördünüz mü? Yok, ciddi bir suratla galiba vefat ediliyor, doğru mu? O zaman diyorum ki gülümsemek için yaşamak lazım. Ve Afrika atasözü diyor ki, umarım ölüm size geldiğinde size canlı bulur. O yüzden canlı olmak demek bence gülümsemek demek. Eğer içten gülerseniz, ki ben buna aşkla gülümseme diyorum. Biraz evvel de sohbet ettiğimiz gibi dışarıda. Tüm hücrelerinizle gülerseniz bu iş olur gibi geliyor. Size bakan birisi güler. Bence dünyanın en güzel şeyi kim sizin yanınıza geliyorsa, daha güzel ayrılıyorsa mutluluk budur demiş Rahibe Teresa. Eğer biz de onu yapabilirsek daha güzel bir dünya yaratabilir miyiz? Bir de gülümsemeyen, hayatımda çok dikkat ettim, dilenciler gülümsemiyor. Hani kimse şöyle yapmıyor, Allah rızası için. Yok, yüzünde bir ağlamaklı, hafif öne, hafif şöyle bakıyor. Eğer diyorum biz de gülümsemiyorsak, sabahleyin yüzünüzü yıkadığınızda ya da asansörde ya da arabanın içinde fark etmez, tatlı bir gülümseme yoksa dilencisiniz diyorum. Para dileniyor olabilirsiniz, ilgi dileniyor olabilirsiniz, tatil dileniyor olabilirsiniz, sağlık dileniyor olabilirsiniz. Birçok şey dileniyor olabilirsiniz. O yüzden diyorum ki imparator olmak, imparatoriçe olmak lazım gülümsemek için. Ve bu sistem galiba birazcık dilenci yaratmaya çalışıyorlar. Çabasız bir şeyler olacak sanki, barış gelecek, mutluluk gelecek ve gülümseme gelecek. Lütfen diyorum ki 4 şeyinizi çaldırmayın. Çaldırdıysanız da sahip çıkmaya çalışın tekrar. 1. Zamanınızı. 2. Enerjinizi. 3. Emeğinizi. 4. Gülümsemenizi. Şimdi benim hikayeme gelin en baştan başlayalım mı? Bir yolculuğa çıkalım. Ne dersiniz? Evet. Haydi bakalım. Evet. Bu ben nedense zor bir şey, gülümsemeyle ilgili konuştuğum için Dünyaya gelirken ağlayarak geliyoruz. Acaba araştırmalarım ki sonunda finalinde söylemeye çalışacağım. Ağlayarak geldiğimiz zaman gülerek mi gitmemiz gerekiyor? Nefes alarak geliyoruz, acaba vererek mi gitmemiz gerekiyor ki öyle mi gidiyoruz acaba? Hepsini araştırmaya başladım ben de ister istemez. Ama sağlam ağaçlar rüzgarların sert estiği yerde yetişirler diyorlar. Benim dünyaya gelişim de bir garip olmuş. Çünkü baygın gelmişim. Anneme doktorlar demiş ki ilk sezaryana giriyor, garip bir telaş, nabzım alınmıyor. Annemlere de demiş ki doktorlar ilk çocuğunuz mu, devamlı soruyorlarmış. Annem hissetmiş hayırdır diye hiçbir şey söylememişler. Demiş ki bir tane kızım var, doktorlar böyle yapmış. Oh demiş, içeri girmişler. Velhasıl tabii ki ben hayatım boyunca hep güzel biten hikayeleri, kitapları, filmleri severim. Tabii ki böyle de bir final olmuş, güzel olmuş benim için hayatımda. Ama gülümsemenin en önemli konularından bir tanesi gülümseyen hayaller kurmanız. Ve ben çok küçük yaşta gülümseyen hayaller kurmaya başladım. En önemli hayalim futbolcu olmaktı. Ama burada bir gariplik var. Babam zenci. İlk farkındalığım çok özel bir konuda babamın zenci oluşuyla ilgili oldu. Hatta babam da tabii ki zenci ama annem beyaz. Bana hayatımda devamlı şöyle sorular sorulmaya başladı. Baban neden siyah? Okulda veli toplantısı oluyor. 350 kişilik bir okuldaydım. Bir tek babam siyah tabii. Herkes diyor ki baban neden siyah? Diyorum ki ben dedim neden sizinkiler beyaz? Hani bana soru soruyorsunuz. Eğer çok fazla ayrıştırırsanız mutsuz olunduğunu keşfettim ben. O zaman diyordum ki ya babam hakikaten neden siyah? Bir gün babamın eli kanadı. Böyle çocukluk farkındalık sıçrayışlarımı anlatıyorum. Bir baktım kanı kırmızı. Ağladı ki babam çok duygusaldır. Bir baktım gözyaşları aynı beyazlarınki gibi şeffaf. Dedim ki acaba özde ne yapacağız? İnsanlar özde bir de ayrıldığı zaman renklerden ya da fark etmez. Down sendromlu, otizmli, engelli, engelsiz, Hintli, Amerikalı, Asyalı. Ne oluyor bu kadar ayrışma? Anadolu'da çok güzel bir lafımız var. Can diyoruz biz. Hatta ne diyorlar? Canın küçüğü büyüğü olmaz. Acaba bire doğru giderken daha gülümseyebilir miyiz? Şu andaki enerjimiz de öyle. Birbirinizin sırtına vurdunuz. Bir birlik beraberlikle daha iyi olabilir miden yola çıktık. Evet.
Mert Güler adım. Güler soy ismimin sahne ismim olduğu söyleniyor son zamanlarda. Öyle bir dedikodu var ülkemizde. Adam diyor ki soy ismine kadar Güler yapmış ve gülümsüyor. Ama şöyle bir hikayesi var Güler soy isminin ki hayatımda ben bu hikayeyle büyüdüğüm için çok mutluyum. Şuradaki tahmin edersiniz kim? <laughs> Oturan küçük. <laughs> Babam. Babaannem beyaz, dedem siyah. O da dedemin kardeşi. Ailem siyahi Müslüman ama tanırsınız dünya çapında foto muhabir ve foto sanatçısı Ara Güler'imiz var bizim. Onun da babası, yani benim babamla birlikte, onun babası beyaz ve Hristiyan, benimki siyah ve Müslüman. Öyle bir güzel arkadaşlık yapıyorlar ki, diyorlar ki bu gönül köprüsünü, gönül birlikteliğini nasıl kalıcı hale getiririz? Düşünüyorlar ve tek bir şey çıkıyor. İki aile soyadı kanununda diyorlar ki Güler adını alalım. Hem insanlar gülümsesin hem de ömrümüz boyunca gönül birliğimiz hiç kesilmesin diye. Acaba böyle gönül köprüleri kurabilir miyizden yola çıktım ben hayatım boyunca neredeyse. Böyle hikayelerle büyüdüm çünkü. Ve en büyük hayalim futbolcu olmak. Zaten baba mesleği. Her şey güzel gidiyor, olağanüstü gidiyor. Ve tuttuğum bir takımda oynamak nasip oldu. O da Fenerbahçe. Babam da eski bir futbolcu, Fenerbahçeli futbolcu. Her şey güzel gidiyor, muhteşem gidiyor derken ne oldu dersiniz? Bir anda böyle ekran karardı. Maça çıkmıştık Ali Sami Yen Stadı yıkılmadan evvel. Tam o sırada bir tekme geldi. Meğerse hayatımda alacağım en büyük darbeymiş o. Dizim hiç acımıyordu ama yüreğim acıyordu. Geçmişim acıyordu, geleceğim acıyordu. Ama sadece dizim acımıyordu. Kalktım oynamaya çalıştım ama dizim tutmuyordu. Daha sonra 5 tane ameliyat olmak zorunda kaldım. Bu hemen hemen 3. ameliyatıma denk geliyor. O zaman da çok fotoğraflar yok ama görüyorsunuz gülümsüyorum hala. Ve engelli kaldığım bir yıl. Yine sıfatlar, yine engelli kalışlarım, yürüyemeyişlerim, çabam, bütün mücadelem tekrar eskisi gibi yürüyebilmek, tekrar eskisi gibi belki de gülümseyebilmek. Sağlığımla ilgili problemler çektim. Bir tanesi de menenjitti. Hayatımda ilk kez ölümü bir kez istedim. O da bir menenjit, beyin zarı iltihabı. Bilmeyenler için söylüyorum. O kadar çok başım ağrıyordu ki demişim ki anneme, ne olursun anne, atları acı çekerken vuruyorlar ya, beni de vurur musun? Ondan sonra şükürler olsun vurmamışlar. İyi ki de vurmamışlar. Daha sonra da böyle farkındalık yaratmak için yola çıktım.
Öyle bir yola çıktım ki kendimi iyi edeceğim, kendimi iyi edeceğim diye öyle bir yola çıktım ki biraz abarttım galiba. 1,5 sene sonra yürüyemedikten sonra biraz abartmışım. Yürümeye başladım. Benim için çok özeldi. O zamanlar fitness yapıyordum ama burada diyorlar ki Mert Hocam her zaman gülüyorsun. Bakın gülmüyorum. O zaman ilk bizim yine Anadolu'daki erenlerimizin söylediği çok özel bir laf vardır. Halk dışarıya bakar, hak içeriye bakar. Sen ne olursa olsun içeriği süsle diye. Oradan içeriye yolculuğa giderken dans çıktı karşıma. Motion emotion biraz evvel anlattığım gibi. Asıl branşım tango ama hemen hemen bütün dansları yapabiliyorum. Sadece tek dans yapamadım. Hangisiydi? Vals. Hem eşinle birlikte dönüyorsun hem sahne içinde dönüyorsun. Gerçekten çok zordu benim için. Ama önemlilerden bir tanesi de karşıma ne çıktı? Yoga çıktı. Olağanüstü bedeni en iyi yapan, en iyi sağlıklı hale getiren sistemlerden bir tanesi yogaydı. Daha sonra yoga ile birlikte nereye gitti yolculuğum? Hindistan'a. Olağanüstü bir yolculuk. Hindistan'da kimi keşfettim? Bir yogi olarak gittim ki bana gülümseyen yogi diyorlar. Sufi aşığı olarak geldim. Dedim ki orada diyorlar ki dünyada en güzel iki tane kelime var. Aşk ve Mevlana. Daha iki tanesinin yan yana daha iyi gelen hiçbir kelime yok diyorlar. Mevlana ve aşk. Mevlana ile tanıştım. Ve yine motion emotion'dan gidelim. En önemli konulardan bir tanesi sessiz kalmaktı. Bu hız ve haz girdabından bir adım geriye gitmek gerekiyor belki de. Daha iyi bakabilmek için, sevgiyi yeşertmek için zihninizin eğitim görmesi gerekiyor. Bu da Buda bilinci olarak geçiyor. O meşhur etti. Tamamen sessiz bir bilinçle ilgili. Ve hatırlarsınız en çok hangi dansı yapamadım? Vals. 3 turdan sonra başım dönüyordu. Ama Mevlana'nın o bire geldik, tekrar bire döneceğiz, aşka döneceğiz kelimelerinden yola çıkarak sema yapmaya karar verdik. Ve gerçekten bir çalışmadan sonra yaklaşık 72 saat başım dönüyordu ve merhaba diyorlardı. Gülümseyişimi de kaybetmek istemiyorum ama kafanın dumanlı ya. Çok kolay olmadı. En önemli konulardan bir tanesi hiç sol beyin mantık yok. Dönüyorsunuz ya, dönüyorsunuz ya. Sağ beyne geçiyorsunuz. Her yer bir yere giriyor. Ama eğer devam ederseniz içinizde çok özel bir derviş var. Hem gülümsüyor sanki, bana öyle geliyor. Hem de o hiç dönmüyor. Her şey dönüyor. İçindeki derviş dönmüyor. Acaba o dervişi bulanlar mı gülümsüyorlardır? O çok özel, öze yaklaşanlar mı gülümsüyorlardırdan yola çıktım.
Ve demiştim ki özellikle anneme, ben gülümsetmek istiyorum. Mahallemi, sevdiklerimi, saydıklarımı. Yolum Hindistan'a düştü. Dünyanın en önemli festivali, 80 farklı ülke. 1200 kişiye Mevlana'nın semasını, aşkını, meditasyonunu anlattım orada. Dersten sonra teşekkür ediyorlar bana. Her teşekkür eden bir tanesi İngiliz, öbürküsü Amerikalı, öbürküsü Japon, öbürküsü Çinli. 15 kişi bana teşekkür etti gülümsememizden dolayı ve 15'i de çok farklı ülkelerdendi. Ve en önemli konulardan bir tanesi, ben bunu eğer yapabiliyorsam galiba kalbi uyandırmakla ilgili olduğunu düşünüyorum. İki türlü Sufiler diyor ki iki alem var diyorlar. Bir tanesi madde, bir tanesi mana. Maddeyi herkes görür, gün ışığı gibidir. Ama mana gece gibidir ve görmek için kalbinizden ışık çıkması lazım diyorlar. Diyorum ki gelin kalbimizi uyandıralım. Gelin ışık olalım. Ben viran, parçalanmış gönüllerin dostuyum diyorum. Eğer gönlün parçalanmadıysa git sen de ona dost ol. Ki bu dünyayı akıllılar değil, bu dünyayı gönüllüler kurtaracak. Akıllıların yaptığı ortada zaten. Ve bilgililer değil, belki bilginin üstüne bilgeliğini katanlar kurtaracak. Ve artık güç sahibi değil, erdem sahibi olanlar kurtaracak, gülümseteceğini düşünüyorum. Ve çok özel bir söz var. Gittiğin yöne mi bakıyorsun, yoksa baktığın yöne mi gidiyorsun? Diyorum ki ay çiçeği gibi olalım. Hiç gidemesen bile güneşe doğru çevrilmeye çalışalım. Karanlıkta ne işimiz var? Işık olalım. Bir mum diğer mumu yakmakla ışığından bir şey kaybetmez diyor Mevlana. Yapabilir miyiz? Yapabiliriz. O zaman diyorum ki kaldır başını. Ayçiçeği gibi. Gülümse. Kaldır başını. Dik dur. Kaldır başını. Paylaş. Yapabileceğimize inanıyorum. Ben sadece ne arıyorum biliyor musunuz? Gönüllüler arıyorum. Gülen yüzler arıyorum ve dünyanın kaderi keder değil. Gülümseyiş. Ciddiyeti ölüme bırakalım. Yaşarken gülümseyelim. Ve en son dün akşam oldu bu sürprizi. Size şimdi hazırladık. Bir hikayem yarım kalmıştı. Engelli kaldığımdan. En büyük hayalim neydi? Futboldu. Ve dün akşam otizm farkındalığı adına çok özel bir arkadaşım fark yaratıyor çalıştırarak otizmli bireyleri. Fenerbahçe'nin de desteğiyle çok özel bir projeye imza atacağız. Ve yaklaşık 25 sene sonra özellikle dizlerimden 5 ameliyatlıyım. Çelik dizlik var. Dizliğimle otizmli bireylere farkındalığı Türkiye'de yaratmak adına tekrar sahalara döneceğim. Bu sefer de farklı bireyleri güldürmek için.
Ve lütfen kendi kendinize söz verin. Gülümseyiş minnettar olmaktır. Hem de kime biliyor musunuz? Kendinize. Lütfen gülümseyin ve gülümsetin. Çok teşekkür ederim. Evet, çok sağ olun. Çok sağ olun.